Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 2 Ağustos 2020 günlerden pazar, Kurban Bayramı'nın 3. günündeyiz. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde birlikte şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Bugün 2 Ağustos 2020 Pazar günü gündüz programı İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk güzel bir programla start alacak. Burada sırasıyla İstanbul 1. ve İstanbul 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Yine İstanbul at yarışı analizlerimizin ardından Adana 1. ve Adana 2. altılı ganyan analizlerimizi vereceğiz. Analizlerime geçmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız tahminleri geç veriyorsun veya tahmin vermiyorsun diye sitem etmişler. Halbuki ben bayram arifesi bütün videolarımda sizlere şu şekilde bir izahat yaptım. Arkadaşlar bayramdır, gelen giden olur, bayramda veremeyebilirim, ailemle gezeceğim, ailemle vakit geçireceğim demiştim. Ona rağmen elimden geldiği kadar sizlere analizlerimi vermeye çalışıyorum ama hepimiz tatildeyiz. Çoğu arkadaşımız çalışmıyor. Sizlerin de bu konuda biraz daha anlayışlı davranmanızı istiyorum. Bizlerin de tatile ihtiyacı var. Bizlerin de dinlenmeye ihtiyacı var. O yüzden bu konuda sitem etmenizi anlamış değilim arkadaşlar. Ben elimden geldiğince sizlere analizlerimi paylaşmaya, analizlerimi vermeye çalışıyorum sevgili yarışseverler. Ben İstanbul 1. Altılı Ganyan analizlerime geçeceğim ama analizlerime geçmeden önce özellikle kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımdan videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmalarını, kanalımızın yükselmesinde katkı sahibi olmalarını istiyorum. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşımıza kanalımızı önerirsek hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Aynı zamanda videolarıma beğeni atarsanız, like atarsanız gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada en üst sıralara, ilk sayfalara çıkarız. Bu konuda da duyarlı olmanızı, videonun başında videolarıma like atmanızı önemli rica ediyorum diyerek ben analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar İstanbul'da 10 koşuluk bir program var. Birinci altının ilk ayağı programın birinci koşusuyla başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Burada banko bir isimle giriş yapacağım altılıya arkadaşlar. Özellikle safkanlar birbirine yakın gibi görünüyor ama ben özellikle bir safkanı çok beğendim. Yere çok yakın koşuyor. Ayaklarını yerden fazla uzaklaştırmıyor ve çok yakın olarak Yani şöyle arkadaşlar, yere yakın olarak temas ediyor. Ben özellikle sentetik pistte bunun etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü sentetik pist biliyorsunuz kumdan onlarca kat daha hafif ve bu hareketleri, yani sentetiğe ayakları değse de ben etkili koşacağına inandığım bir isim var. Bugün ilk defa sentetik piste çıkan Sayın Alper Silsüpür'e ait Invisible Son'un temsilcisi 2 numara Big Furrier isimli safkanı ben bugün 61 kilo sikletine rağmen Mehmet Kaya idaresinde 2000 mesafe sentetik pistte bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum ve yarışsever arkadaşlarıma birinci altının ilk ayağında 2 numaralı Big Furrier isimli safkanı günün banko ismi olarak veriyorum ve birinci altının ikinci ayağına geçiyorum. Altıganın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 2100 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da öncelikli ismim yine kaliteli bir safkan. Uzun zamandır etkili yarışlar yapamamış olsa da bugün çim pistte Tamerinoğlu Sakız orijiniyle Caş'ın da anne tarafından kanını taşıyan 2 numara Azant. Biliyorsunuz Sayın Deniz Kurtel'e ait bu safkan. 6 numaralı Beyhan Efe isimli safkanla da ekürü koşma avantajı var. Bugün Bekir Mert Mırlık idaresinde benim birinci şanslı ismim 2 numara Azant olacaktır. Yine 7 numaralı Muhsin özellikle son yarışını çok beğendim. Sıkılmadan koştu. Yakın ara bitirdi. Bugün Mehmet Kaya idaresinde Bozok temsilcisi 7 numara Muhsin'i de ben bu yarışta ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 10 numaralı Niğbolu çok değişik bir safkan. Hayatında 2 yarış koştu arkadaşlar ve hayatının ikinci yarışında şartlı 4'e çıktı. Adem Aslan idaresinde çıktığı yarışta arkadaşlar Şahin Teri, Sanay'ı, Aksakal'ı geçti. Güzel bir dördüncülük elde etti. Biraz hantal safkan izlenimi veriyor. Biraz fazlası varmış gibi görünüyor. Ama bugün Halis Kartaş idaresinde piste çıkacak 10 numaralı Niğbolu isimli safkan da bugün birinciliğin güçlü adaylarından diyorum. Bugün 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 4 numaralı Esti geçti. Özellikle son güzel yarışıyla benim dikkatimi çekti arkadaşlar bu safkan. 6A temsilcisi. Son yarış her ne kadar kum olsa da Altahalar çime daha yatkın bir pedigri arkadaşlar. Bugün 6A temsilcisi 4 numara Esti geçtiği de ben 4. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Bütün Ay kalitesiyle burada değerlendirilmesi gereken bir safkan ve son isim olarak da 1 numaralı Al Sancaklı bugün sert jokey idaresinde piste çıkacak. Gerçekten yapılı, gerçekten eşkalli bir safkan. Bugün 60 kilo sikletine rağmen Hişman Çizik idaresinde bombayı patlatabilir diyorum ve birinci altının 3. ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı. Jandarma koşusu. Arkadaşlar burada da 1 numaralı Fatiha özellikle çim sentetik ayırmadan koşabilen bir isim. Özellikle Mehmet Kaya'nın son bindiği <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Mehmet Kaya'nın son bindiği yarışta güzel bir birincilik elde etmişti. Kalitesine inandığım bir isim, bir Kayızberk temsilcisi. Bugün tek dezavantajı 62,5 kilo ile start alması ama bence bu rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bugün Mehmet Kaya idaresinde yarışı kazanabilir. Dikkat diyorum bu safkana. Yine 6 numaralı Kaz Dağı son yarışında ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim sizlere. Güzel bir ikincilik elde etti. Yine Kayızberk temsilcisi bugün Tolga Yıldız idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine son bu sene özellikle pandemiden sonra çok başarılı yarışlar koşan 7 numaralı Yetim Ali bugün Ahmet Çelik idaresinde şansını deneyecek. Ben bu safkana da bugün çok şans veriyorum. Özellikle bu safkan anne tarafından da Kayızberk'in kanını taşıyan bir isim. 7 numaralı Yetim Ali de bugün ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Yine bu yarışta birbirine eşit safkanları görüyorum. 2 numaralı Şenhan, 4 numaralı Bodrum Kalesi ve 3 numaralı Umutlu diyorum. Zaten burada 5 numaralı bu yarıştan çıkmıştı. Burayı da hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altıgan'ın 4. ayağına geçiyorum arkadaşlar. Altıgan'ın 4. ayağı 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe sentetik pistte koşulacak. Dişlere mahsus şartlı 3 yarışta devam edecek. Burada özellikle yine beğenimi kazanan bir isim. Son yarışında sizlere banko vermiştim. O günde biliyorsunuz altılıyı da bulmuştuk arkadaşlar. İstanbul 1. altılısında ikinci ayakta koşuyordu. İşman Çizik İdaresi'nde piste çıkıyordu. Ben yine bugün Berksoy temsilcisi 1 numara Nesrinaz'ın bu grubu geçmesini bekliyorum aslında. <clears throat> Banko olarak veremiyorum belki ama gerçekten çok tutuyorum. 1 numara Nesrinaz isimli safkanı. Bu safkanın kötü koşması durumunda fırsatları değerlendirebilecek bir isim var. Yine Baki Bey'in tayı 6 numara Samsun. Özellikle ilk koştuğu yarışta sentetikte güzel bir yarış çıkarmıştı. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak 6 numara Samsun'da 1 numara Nesrinaz'ın kötü koşması durumunda ilk devreye girecek safkandır. Yine 2 numaralı Ay Melekcan kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde Ay'a bakan temsilcisi 2 numaralı Ay Melekcan da ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilebilir. Ve birinci altının 5. ayağına geçiyorum. Birinci altının 5. ayağına geçmeden önce biliyorsunuz arkadaşlar bir Facebook grubumuz var. Burada Pirocan Turgay arkadaşımız var. Sizlerle tanıştırmıştım. Çok sevdiğim kardeşim diyeyim sizlere. Bu arkadaşımızın bir YouTube grubu var arkadaşlar. YouTube'da müzik kanalı var. Kendisi çok güzel bir müzisyen. Hatta Canım Sevdiğim diye bir parçası var. Bu parçayı da dinlemenizi istiyorum. Bana göre Türkiye'nin en güzel parçalarından biri, patlayacak parçalarından biri olarak görüyorum ben Canım Sevdiğim adlı parçayı. Ve bütün arkadaşlarımdan 935 oldu kanal arkadaşlar. Sadece 65 kişi kaldı. Yani 1000'e sadece 65 kişi kaldı. Bugün bütün arkadaşlarımızdan Pirocan Turgay arkadaşımıza destek olmalarını istiyorum. Burada çıkacak yazıya tıklayarak Turgay arkadaşımızın kanalına destek verirseniz bugün 1000'i buluruz arkadaşlar. Bu konuda duyarlı olmanızı, beni, Pirocan Turgay arkadaşımızı seven bütün arkadaşlarımın bu kanala destek olmalarını istiyorum. Ayrıca program sonunda burada çıkacak logolara tıklayarak Turgay arkadaşımızın kanalına abone olabilirsiniz. Ve birinci altının 5. ayağı. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle Arda adına çok güzel yarışlar kazanan Kaneko Zeynep Hanım, yani Distant Relative gibi bir safkanın anne tarafından torunu olan 4 numaralı Ferhan bugün bu rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Benim beğenimi kazanan isim oldu 4 numaralı Ferhan. Bu safkanın sıkı rakibi olacağını düşündüğüm bir isim var. Luxor temsilcisi Come On Grand torunu 8 numaralı Long Star, özellikle Tayland'da bu safkanı ardı ardına tek yazmıştım. Hayal kırıklığına uğrattı beni o yarışlarda ama çok eşkalini beğendiğim bir isim. Bugün içimden çok gelen bir isim. Çünkü 50 kilo sikletiyle Bekir Mert Mırrık idaresinde piste çıkacak. Ben 4 numaralı Ferhan'a ilk rakip olarak 8 numaralı Long Star isimli safkanı görüyorum. Yine 1 numara Tip Tip kaliteli bir safkan. Bugün tek dezavantajı 63 kilo sikletiyle start alması ama Özgür Gönültaş idaresinde 1 numara Tipi Tip de bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 3 numara Mr. Hart ve 6 numaralı Lex Stallions, özellikle 6 numaralı Lex Stallions'ın da son yarışını beğendim arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak sizlere vereyim. Ve birinci altının son ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışla tamamlanacak. Burada da özellikle 12 numaralı Empress Faustin isimli safkan. Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak 12 numaralı Empress Faustin isimli safkan benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine son yarışında üçüncülüğünü çok beğendiğim Triple Bonus'un tayı bugün Şişman Çizik idaresinde piste çıkacak. 3 numaralı Happy Time son yarışında biliyorsunuz Şişman Çizik İdaresi'nde piste çıkmıştı. 1600 mesafede etkili bir yarış koştu. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 9 numaralı Yellow Legend form durumunu oldukça yükseltti. Bu safkan da bir Doktor Fong temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli ve 13 numaralı Jabs Bomb isimli safkan da bir Smart Robin temsilcisi. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde etkili olacak bir isimdir arkadaşlar. Burayı da 12, 3, 9 ve 13 şeklinde değerlendiriyorum ve bütün arkadaşlarımdan bir ricam daha olacak. Özellikle yabancı at yarışları oynuyorsanız sevgili yarış severler, yine burada çıkacak yazıya tıklayarak Tilki Altılı diye at yarışı kanalına geçiş yapabilirsiniz. İrlanda'da çok sevdiğim bir arkadaşım, özellikle İngilizcesi çok üst düzeyde olduğu için, İrlanda'da olduğu için yabancı yarışları bizlerden çok daha farklı takip edebiliyor. Özellikle yabancı yarışlarda çok başarılı. Bu arkadaşımızın yabancı yarış oynuyorsanız bu arkadaşımızın kanalına da abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Ayrıca bizim kanalımıza abone olursanız videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Hepinize hayırlı bayramlar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.